Gladyatör oran analize hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi Maçkolik güncel Excel'ini sizlere ulaştıracağız. Bugün itibariyle sizlere vermiş olduk bu Excel'imizi. Şu anda biz kullanmıyoruz bu Excel'i. Liglerin kapanmasıyla birlikte zaten doğru dürüst maç yok. O yüzden yani Maçkolik'in falan hiçbir şekilde bize bir katkısı olmuyor. Biz zaten yeni bir sisteme geçiş yapıyoruz. Artık tamamen yapay zekanın ürettiği, yapay zekayı konuşturabildiğimiz kadar konuşturup bu şekilde analizlerimizi yapacağız. Bunlardan bir tanesini sizlere tanıtacağım birazdan. Tabii sadece bu değil. Biz oran arşivini zaten başta yapay zekaya entegre etmeye çalışıyorduk. Ve şimdi olayı biraz daha farklı boyutlara getirdik. Yeni bir sistemimiz var söylediğim gibi. Maçkolik'in bu arada linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Yoruma da sabitleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Güncellemelerini ara ara yapacağım. Diğer merak ettiğiniz Excel'ler varsa parayla satılan ulaşamadığınız onları da arkadaşlar yorum atın. Biz onlara ulaşıp sizlere paylaşırız. Güncellemesini yaparak eğer güncel değilse bile onu da ulaştırırız sizlere. Bu arada bugün grupta arkadaşlar, grubumuza katılmak isteyen arkadaşlar bugün %25 indirimli olarak gruba alabiliriz. Bilginiz olsun. Hadi bakalım yeni sisteme geçiş yap. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu maça tabii ki en iyi analizi aslına bakarsanız canlı verilerle yaparsınız. Canlı verilerle de bizim yeni geliştirdiğimiz sistemde şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar maç oynanıyor. Maç oynanırken siz şu anda yapay zeka ile ne yaptık? Biz bir database oluşturduk. Nedir bu database? Maç oynanırken bütün oyuncuları işaretleme ve topu işaretleme, hakemi işaretleme suretiyle oyunun canlı diyagramını çekmek. Bu canlı diyagram bakın topun hareketini, ivmesini, oyuncuların nerede daha çok hani ısı haritasının canlı halinde düşünün, canlı devam eden halinde düşünün. Bu şekilde bir en sonunda bize Voronoi diyagram çıkartıyor. Voronoi diyagram. Biz bu canlı Voronoi diyagramı ne yapıyoruz? Database olarak kodlamaya çeviriyoruz. Kodlamaya çevirdikten sonra da bunu database olarak ne yapıyoruz? Yapay zekaya yüklüyoruz. Şu an elimizde son bir yıla ait sadece 42 bin, yanlış hatırlamıyorsam 42 bin tane Voronoi diyagram olması lazım. Her maça tabii ki bunu çekemiyoruz. Sadece böyle birincilik ve üstü diyeyim, o şekildeki maçlara çekebildik. Yaklaşık olarak ya 40 bin ya 42 bin civarında bir müsabaka var elimizde. Her maça çekemiyoruz. Bu yüzden bu Voronoi diyagramı da biz yine sadece üst liglerde kullanacağız. Zaten kamera çekimi, kamera açısı çok önemli. Hani bazen görüyorsunuz ikinci liglerde falan kamera açısı böyle yerden oluyor, o olmuyor. Ha, yukarıdan olması lazım. Aynı şu göstermiş olduğum ekrandaki gibi bir kamera açısına sahip olması lazım sizin buradan düzgün bir veri almanız için. Bu ne işe yarıyor? Bu Voronoi diyagramlar arkadaşlar oyuncuların bulunduğu konumda, oynadığı dakikalarda nerede daha çok bulunmuş? Eğer ki önceki Voronoi diyagramlarına göre aynı oyuncular, mesela oyuncu oyuncu çıkartıyor isimleri. Zaten bunu yapay zekaya sorgulatırken takımların isimlerini ve kadro bilgilerini de giriyorsunuz. Tabii ki bizim kullandığımız versiyon Pro versiyon, ücretli versiyon. Normal ChatGPT, Grok olarak düşünmeyin, farklı bir yapay zeka kullanıyoruz. Onun sırf aylık üyeliği 7500 TL arkadaşlar. Şimdi burada biz tabii ki parayı verdiğiniz zaman güzel bir kaliteli bir hizmet alıyorsunuz. Burada oyuncuların istatistiklerini canlı olarak alıyorsunuz. Canlı olarak bunları depoluyorsunuz. Depoladıktan sonra da bu oyuncular tekrar maça çıktıkları zaman önceden golü nasıl bulduysa, hangi Voronoi diyagramlarla eşleşiyorsa o ne yapıyor? Size bunun analizini veriyor. Ya da ben oyuncuya göre değil, ben sadece Voronoi diyagrama göre bütün maçları araştır dediğiniz zamanda da yine o Voronoi diyagramı ne yapıyor arkadaşlar? Bütün maçlara göre araştırıp sana tahmini bir skor veriyor. Diyor ki mesela deplasman bu kareleri, bu çizgileri yaratıyorsa diyor, demek ki gerçekten baskılı oynuyor ve daha öncesinde diyor bu Voronoi diyagram, yani bu çizgiler daha öncesinde bu şekilde olduğunda benim elimde diyor mesela 120 tane veri var diyor, bu şekilde buna benzer diyor. 120 veriden diyor 96 tanesi diyor ikinci yarıda gol buluyor diyor. Ya da ikinci yarıda gol bulamıyor diyor. Yani bu şekilde bir istatistiki veri veriyor. Hem oyuncu bazında hem genel bazda. Aslına bakarsanız canlı istatistiğin videoya dönüşmüş hali ve siz de bunu yapay zekaya sorgulatıyorsunuz. Peki arkadaşlar, göstermek istediğimiz olay bu. Buradaki taktiği biliyorsunuz ki yapay zeka zaten çok önemli, yani çok büyük işleri hesaplayıp size söyleyebildiği için, yani bir teknik direktör kafası var, bir hoca kafası var, her şey var. Yani size kadroların hani test etmişsinizdir basit bir şekilde 4-4-2 ya da yazın Google'a 4-4-2'ye karşı 4-2-3-1 oynayan bir takım mesela deyin. Bunun taktikleri ne olur? Teknik direktörlerin bu bağlamda taktikleri, dizilişleri, formasyonları, burada kontra atak mı istedi ya da savunmada mı kalmak istediği, ya hepsini söylüyor size yapay zeka. Şimdi burada da işte bu Voronoi diyagramları kullanarak arkadaşlar şunu görmeye çalışıyor yapay zeka. Yani bunu gördüğü zaman ve mesela diyor ki burada Arsenal takımı eğer bu kıskaçta oynuyorsa, bu şeyi yarattıysa, çizgiyi yarattıysa ev sahibi takımın karşısında, bunu daha önce yaptığında, bunu daha önce uyguladığında ilk yarıda gol buldu. 3 maç oynamış bu şekilde. Ben 3 maçta da Arsenal'da bunu gördüm. Ama üçünde de ilk yarıda golü buldu. Demek ki üstünlüğü kurabildi. Bu Arsenal'ın bir taktiği diyor. O Arsenal bu taktiği uygulayabiliyorsa rahatça diyor. Demek ki karşısındaki rakibi karşısında bu üstünlüğü kurabilmiş ve bu üstünlüğü kurduğunda da ilk yarıda her zaman golü buldu ya da maç sonucuna kadar en az 2 gol bulmuş oldu diyor. Hani Voronoi diyagramın özeti bu. Voronoi diyagramda kardeşim sen niye uğraşıyorsun? Zaten bu istatistiğe veriliyorsunuz şimdi. Bir, hem bu diziliş olayı için, maç içi diziliş, maç içi taktik formasyonu çıkartabilmesi için. İkincisi de arkadaşlar oran analizini siz ne yapamıyorsunuz? Yani yüz binlerce maçı yükleyemiyorsunuz. Yükleyip de ona analiz yaptıramıyorsunuz. Biz bunun çok yöntemini denedik. Yapay zekaya asla mümkün değil. Yani bir oran yükleyip de 150 bin tane oranı yükle, içinden filtreleme yaptır. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Böyle bir şey saçma da zaten. Ama bu Voronoi diyagram dediğimiz olay yapay zekaya yüklenebiliyor. Yapay zeka bunu izleyebiliyor. İzledikten sonra da sana şu anki Voronoi diyagrama göre öncekilerini analiz edip sana bunun sonucunu verebiliyor. Bunun detaylı eğitimlerini falan ben ileride vermeyi düşünüyorum. Tabii ki bunu nasıl yapar? Ben bunun şimdi programını falan çıkartmayacağım. Biz bunu sadece kendimiz kullanıyoruz. Kimse de kullanamayacak. Sadece gruptaki arkadaşlarımız faydalanabilir bundan. Yani çünkü analizleri oradan çıkartıyoruz. Biz zaten son zamanlarda da biliyorsunuz ücretsiz vermiş olduğumuz maçlarında çoğu kazanıyor. Yani şu anda sadece 3 tane kaybetti. 14 müsabaka paylaştık. Biz 14'te 11 gibi bir özellikle sarı kartlarda biliyorsunuz ki 4 tane maç paylaştık. 4'ü de kazandı. Yani söylediğim gibi bu Voronoi diyagramla birlikte daha birleştirdiğimiz zaman çok şey çıkacak ortaya. Birazcık analiz süreci meşakkatli yalnız. Yani bunları yaparken arkadaşlar gerçekten bir kişi oturup da 2 saat bir maçı analiz ettiriyoruz mesela. Yani Voronoi diyagramı çıkartmak zor. Bunu zaten Voronoi diyagramı siz 30. dakikada 35. dakikadan sonra kullanmanız lazım. Maçı 30-35 dakika boyunca bilgisayara takip ettirmeniz lazım kafadan bu şekilde. Sonrasında tabii bu işin istatistiklere giriyor. Önceden kullanmış olduğumuz programlar giriyor. Oran analizini sokuyoruz devreye biz. Yani üç taraftan da aynı sonucu alırsak biz istediğimiz sonuç buysa ve burada ne yapıyoruz? Yürüyoruz. Diyoruz ki benim Voronoi diyagramım Oran analizim artı istatistiki analizim, kadro formasyon analizim. Üçü de ne diyor? Aynı sonucu gösteriyor. %90 ihtimalle diyor. Üçü de aynı sonucu gösteriyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz biz o noktada? Bam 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 vuruyoruz. O yüzden grup konusunda bizim maçlarımız günlük en fazla biz 10 maç 10 tahmin paylaşabiliyoruz. 10 maç paylaşabiliyoruz daha doğrusu. Şimdi bir maçta 3 tahmin de çıkabiliyor. 10 maçta 17-18 tahmin çıkartabiliyoruz. Yani söylediğim gibi açık net konuşmayı severim. Grupta o kadar hani diğerleri gibi 20-25 maç yok. Ralliler, malleler. Biz bir maça 2 saat analiz, 1,5 saat banko gidiyor yani. O yüzden biz en fazla günde bültende istiyorsa 500 maç olsun. Bizim şu anda çıkarabileceğimiz ekip bazında 10 maç arkadaşlar. 10 maçın üstü bizde çalışmaz maalesef. Grupta da bu şekilde devam ediyoruz. Voronoi diyagramı istiyorsanız sizler de araştırın. Parasını verdikten sonra da zaten bütün hizmeti siz de alırsınız ama dediğim gibi bayağı uğraşmanız lazım. Sadece para vermekle de olmuyor bu işler. Bayağı uğraş, çaba, kafa gerektiriyor. Sizler uğraşın, biz sizden alalım, sizden kullanalım bu detaylı eğitimleri, detaylı kaliteli hizmeti. Ben keşke isterim ki bütün herkes, ama Voronoi diyagram olayını da ilk biz çıkardık. Şimdiden söylüyorum bakın gladyatör oran analiz ailesi olarak. Şimdiden biz çıkardık bunu, biz uyguladık. Şu anda 42 bine yakın bir veri var elimizde. Bu veriyle birlikte analiz yapacağız. Ben söylüyorum bu 42 bin veriyi diğerleri de artık toplamaya başlayacak yavaş yavaş. Yani diğer kanallarda rakiplerimiz olsun. Yapsınlar, sıkıntı yok. Bunlar da artık yapacaklar. Yaptıktan sonra da ne olacak? Artık hadi biz de yaptık. Gelin. Öyle olacak. Yani ilk geliştiren kişi ekip biz oluyoruz. Ondan sonra gerisi geliyor zaten. Rakiplerimize de buradan ufak bir selam ve tüyo vermiş olduk Voronoi diyagramla birlikte. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Maçı da paylaşalım. Saat tam 5 başladı şu anda. Canlı değerlendirmek isteyenler olabilir. Maçkolik'in ücretsiz linkini de aşağıya bırakıyorum. Oradan indirirseniz link kırılabilir. Link silinebilir. Ben her ayın birinde linkleri kontrol eder, yenilerim. Bilginiz olsun. Sonradan bana link kırıksı birinde yenilenecek. Hangi tarihteysen mesela Eylül ayındasın. Eylül ayında birinde yenilenecek kardeşim. Tamam. Haydi. Yani Ekim'in birinde yenilenecek. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.